Bebeklerde solunum yolu tıkanması genellikle evde bulunan e, boncuk, para, e, küçük oyuncak e, parçaları olabilir. E, tabii bu durum çok sıkıntılı bir durumdur. E, böyle bir durumla karşılaşıldığında hemen çocuğun e, çocuğu düz yatırıp ağzını kontrol etmemiz gerekir. Zaten çocukta bir ağlamama, morarma, e, nefes darlığı e, hissi görülecektir zaten. Bu durumda çocuğun hemen ağzını kontrol etmemiz gerekir. Ve ağzından eğer parmağımızla, işaret parmağımızla ağzından o cismi çıkarabiliyorsak çıkarmalıyız. Eğer çıkaramıyorsak çok fazla e, denememeliyiz çünkü daha da ileriye kaçırabiliriz. Çocuğu, e, bebeğimizi yani güçlü olan elimizin üzerine ata biner pozisyonda e, yüzü aşağıya gelecek şekilde yatırıyoruz. Kafası aşağıda, yüzü aşağıda yatırıyoruz ve elimizin, diğer elimizin bu topuk kısmıyla sırtına, her iki kürek kemiğinin arasına e, gelecek şekilde sert bir şekilde beş defa süpürerek süpürerek vuruyoruz. E, bu durumda eğer e, ağızdan çıktıysa hemen kontrol ediyoruz. Diğer elimizi alıyoruz, kafasını tutuyoruz ve yine kafası aşağı aşağıda olacak. Kafası yukarıda olursa hafif çıkan o ağzındaki yabancı cisim tekrardan geriye kaçacaktır. O yüzden kafası aşağıda olması gerekiyor. Ee, bakıyoruz, yine kontrol ediyoruz. Ağzını kontrol ediyoruz. Eğer alabiliyorsak alıyoruz. Alamıyorsak orta ve e, yüzük parmağıyla her iki göğsün bittiği, bu e, imam tahtası denen bu kemiğin bittiği yere beş e, defa basıyoruz. Kalp masajı yapar gibi basıyoruz. E, tekrardan güçlü olan elimize atar biner, ata biner pozisyona getirip tekrardan süpürür tarzda beş defa yapıyoruz. Bu işlemi e, çocuğun nefesi durana kadar e, yani ya da cisim çıkana kadar yapıyoruz. Cisim çıktıysa herhangi bir problem yok demektir. Ama eğer cisim çıkmadı, e, çocuk morarmaya başlıyor ve nefesi e, durduysa, nefesini hiç hissedemiyorsak çocuğu düz bir e, zemine yatırıyoruz ve suni teneffüs ve kalp masajına devam ediyoruz.